Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa bir Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Negatif şase veyahut da bir elektronik devrede e, bir tel koptu veyahut da onun neresine e, elektrik vereceğiz diye bilmiyorsanız e, o dev, elektronik devreyi açın. E, açtığınız zaman genelde telsizle ilgili veya radyo ile ilgili olan elektronik devrelerde e, yön bulmak çok zor değildir. Bulursunuz. Hem de çok kolay bulursunuz. Bu tür devrelerde ilk bakacağınız şey bir tane kondansatör. İçlerindeki en büyük kondansatörü bulun. E, yani boyut olarak en büyük kondansatörü bulun. Orada e, o kondansatörün genellikle bir böyle beyaz e, işaretli olan kısmı eksidir arkadaşlar. Altını çevirin. Bu taraf eğer yani işaretsiz boş olan tarafı ise, hani hiç işaret olmayan tarafı da artıdır. Ters çevirin. Oraya bir lehim atarsınız. Buraya da bir lehim atarsınız. O zaman genellikle e, çalışır bu devre. Çünkü ilk besleme devresi genelde besleme devrelerinin tam çıkışına bir kondansatör yerleştirilir. Ola ki oradaki diyotlar bir şeyler, yani orada doğru akıma çeviren bir trafonun bir şeyinden geç, geçmiyor, yani geçmişse oraya bir doğru akımla o kondansatörün nasılsa o kondansatöre bir akım geliyor. Ama asla ve asla o kondansatörün voltajının üstünde bir voltaj vermeyin. Yavaş bir, yani mesela üç voltsa üç volt verin. O şekilde. Genellikle besleme kartlarının bütün radyolarda, telsiz cihazlarında tam böyle giriş kısmında bir kondansatör vardır. O kondansatörün artı kısmını artıyı eksiye eksiye değdirdiğiniz zaman büyük ihtimalle yüzde doksan çalışacaktır. Hani bazı de, e, kablolar kopmuş olabilir, bir e, ya, aldığınız bit pazarında orada burada kopmuş olabilir. Bunun dışında bir de diyelim hoparlör kısmını bulmaya çalışıyorsunuz. Hoparlör kısmı da çok zor değil. Kulaklık girişinin, yani orada iki tane veya üç tane, e, genelde orta kısmı şöyle genişse o şasedir.
İki tane de işte bu stereo bir jack veyahut da bir kalın kısım, bir de bir tane nokta gibi daha kısa olanı vardır. O da hoparlör ucudur genellikle ya da oraya yakındır. Bu bilgisayarlarda da, laptoplarda da böyledir. Yani laptopun kulaklığına yakın kısmından hoparlöre bir çip, hemen bir çip çıkışı vardır. Yani onu e, şasesi önce bir şaseye bağlanır. Hafiften de küçük bir kondansatör veya bir direnç koyarsınız. Ses geldiğini gördüğünüzde zaten artık hani e, devreye hasar vermeden bir yüz ohm veya iki yüz, yani siz kafanıza göre yüksek bir ohm bir e, direnç koyarsınız. O zaman da o ses hani en azından o devreye zarar vermemiş olur. Ama bir hoparlör arama ve elektrik ucu arama genellikle böyledir. Negatif şasede, yani şüphelenirseniz bazı şaseler negatiftir. Hangi şaseler negatiftir? Genellikle e, bu bazı firmaların e, politikalarından kaynaklı. Şimdi hangi firmalar olabilir? Casio mesela e, cep televizyonlarında eksi e, dış kısmında değil, artı dış kısmı, ortası eksidir. Yani ters şase e, kullanmışlar şeyde ama devre belki e, negatif şase e, değil yani. Po-, e, pozitif şase olabilir. E, yani orada anlıyorsunuz artı mı eksi mi yönünü. Onlar da terstir mesela. Pozitif şase A olabiliyor. Bu dediğim tabii ki genellikle negatif şase. Telsiz cihazları yüzde doksanı negatif e, şasedir. Pozitif şaselerde dediğim gibi bu Casio televizyonlarda, Sony televizyonların bir kısmında böyle ama küçük incik boncuklarda bazılarında yani, e, oluyor. Yani o ülkelerdeki e, bir politika söz konusudur. E, şöyle ki elektronik politika başka bir malzemeyi onun üzerine e, şey yapmasın diye, yani başkası başka bir adaptör kullanmasın, yaksın diye yeni bir tane alır. Yani illa onunkini kullansın diye bir politika dediğim gibi. Yani illa o adaptörü, halbuki onun e, ters şase olduğunu anlayan adam dışarıdan baktığı zaman bir elektronikçi olarak gözüyle bir e, devreye akım vermeden önce onun artı şase mi eksi şase mi, ortasının artı mı eksi mi, orada hemen işaret vardır. Ona bakın.
Ama dediğim gibi kopuk bulursanız bir devrede kop, kopma vardır hani çıkartırken. O uçları bulmak için en güzel yöntem kondansatör, o en büyük kondansatörü bulmak. Hoparlör çıkışı da dediğim gibi genellikle kulaklığa yakın. Bilgisayarlarda, laptoplarda da bu böyledir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.